Sevgili Türk milliyetçileri, sevgili Atatürkçüler, Cumhuriyetimizin Türk Devleti olduğunu ifade eden 1924 Anayasası'nı reddeden Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. Etnik ve mezhepsel kimliklere siyasal kimlik vereceğini vaat ederek yola çıkan Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü olamaz. 13 milyon sığınmacı ve kaçak ülkemizi istila ederken ses çıkarmayan Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. PKK ile Erdoğan'ın yaptığı açılımdan daha iyisini yapacağız sözünü veren Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. Sevgili Türk milliyetçileri, sevgili Atatürkçüler, Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alanlar ile siyaset yapanlar Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. Atatürk'e ayyaş deyip ismini havaalanlarından, tesislerden silenler ile bir araya gelenler Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. 1921 Anayasası diyerek kurtuluşa evet ama kuruluşa hayır diyenler ile Türkiye'yi Arap demografik işgaline sokanlar ile yürüyenler de Türk milliyetçisi değildir, Atatürkçü değildir. Sevgili Türk milliyetçileri, sevgili Atatürkçüler, Atatürk'e Dersim isyanını bastırdığı için soykırımcı diyen adamı milletvekili yapan Atatürkçü olamaz. Atatürk'e kefere diyen adamı milletvekili yapan Türk milliyetçisi Atatürkçü olamaz. Atatürk'ün kurduğu milli devleti Avrupa yerel yönetimler özerklik şartı ile federalleştirmeye sürüklemek isteyenler de Türk milliyetçisi, Atatürkçü olamaz, değildirler. Sevgili Türk milliyetçileri, sevgili Atatürkçüler, Zafer Partisi bugün İstiklal Harbi'nin yaşayan ruhudur. Zafer Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi olan milli, üniter, laik devlet fikrinin siyasetteki tek temsilcisidir. Zafer Partisi, Orhun abidelerinde başlayan ve Gaspıralı, Yusuf Akçura, Ziya Gökalp üzerinden gelişen Atatürk'ün önderliğinde siyasal projesini yaşama taşıyan ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk milliyetçiliği fikrinin siyasetteki tek temsilcisidir. Zafer Partisi işgal edilmeye çalışılan, kirleterek yok edilen, bir yanda siyasal ümmetçiliğin müttefiki haline getirilen, öte yandan FETÖ PKK açılımları içine sokulan Türk milliyetçiliğini Atatürk çizgisinde 21. yüzyıla taşımayı hedefleyen tek partidir.
Bu anlamda Zafer Partisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğinin fikri tek merkezi ve son direnme ve savunma hattıdır. Zafer Partisi ülkemizi iç savaşa sürükleyecek, parçalamak ve Büyük Kürdistan'ı kurmak için yapılan stratejik göç mühendisliği karşısında da Türk milletinin ilk ve son direnç hattıdır. Sevgili Türk milliyetçileri, sevgili Atatürkçüler, bölücü örgüt ve siyasal organı HDP kadar değer verilmeyen, siyasette adeta eşantiyon muamelesi yapılan Türk milliyetçilerini, Atatürkçüleri, Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluş ilkeleri üzerinde savunmak üzere Zafer Partisi'ne davet ediyorum. Oylarını nasıl olsa bize vermek zorundalar muamelesi yapılan bütün Türk milliyetçilerini, bütün Atatürkçüleri, Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluş ilkeleri üzerinde savunmak üzere Zafer Partisi'ne davet ediyorum. 100 sene önce orduları ile Anadolu'ya gelen emperyalizmi ezen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde giderek bugün 13 milyon sığınmacı ile gerçekleşen örtülü istilaya karşı tek başına mücadele eden Zafer Partisi saflarında sizleri de yer almaya davet ediyorum. Yaşasın Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın büyük Türk milletinin zaferi.